Sayın izleyiciler, sevgili öğrenciler ve kıymetli veliler. Tokat İl Milli Eğitim Müdürlüğü Web TV Satranç dersine hoş geldiniz. Ben satranç antrenörü Göksel Taslıoğlu. Bu dersimizde satranç oyununun oynandığı alanı, bu alanın özelliklerini inceleyeceğiz. Satranç oyununda hangi taşlar var bunları görüp öğreneceğiz. Bunları öğrendikten sonra satranç oyununun heyecan dolu yolculuğuna hep beraber çıkacağız. Sevgili çocuklar, satranç oyunu bundan neredeyse 4000 yıl öncesine dayanan çok ama çok eski bir oyundur. İki kişiyle oynanır. Satranç oyunu sabırlı olmamız ve dikkatli olmamız gereken, geleceğe yönelik planlar yapmamız gereken, doğru hesaplar yapmamız gereken bir oyundur. Ve bu oyun burada gördüğümüz gibi satranç oyun alanı üzerinde oynanılır. Bu alana biz satranç tahtası diyoruz. Evet, evinizde ve okulunuzda satranç takımları olduğunu biliyoruz. Bu satranç takımlarının satranç zeminleri, ya daha doğrusu alt zeminleri birbirinden farklılık gösterebilir. İşte deri olabilir ya da plastik olabilir. Bunların hepsine biz satranç tahtası olarak söyleyebiliriz. Satranç tahtasına baktığımızda evet, bazı kareler açık renkli, bazı kareler ise koyu renklidir. Satranç tahtasında açık renkli olan karelere beyaz kareler, koyu renkli olan karelere ise siyah kareler diyoruz. Bakıyoruz. Beyaz kare, siyah kare, beyaz kare, siyah kare, beyaz kare, siyah kare, beyaz kare, siyah kare şeklinde örüntü halinde oluşturulmuş 8 tane kare var. Aynı şekilde burada da, dikeyinde de beyaz kare, siyah kare, beyaz kare, siyah kare, beyaz kare, siyah kare ve beyaz kare, siyah kare olarak 8 tane de yukarıdan aşağıya kareler oluşturmuş. Yani 8 tane yatayda, 8 tane de dikeyde. Toplamda 64 kareden oluşan bir oyun alanıdır. Bu 64 karenin 32 tanesi beyaz renkte, 32 tanesi de siyah renkli karelerdir. Satranç tahtasının altına baktığımızda harfleri görüyoruz. A, B, C, D, E, F, G, H. Yana baktığımızda ise rakamlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Bunlar yatayların ve dikeylerin adlarının olduğunu söyleyebiliriz. Burada Ç harfini göremiyoruz. Çünkü uluslararası dilde İngilizce'de Ç harfi olmadığı için biz de yani satranç tahtalarında Ç harfi kullanılmamaktadır.
Bu harfler ve rakamlar ne işe yarıyor çocuklar? Bunlar karelerin ismini belirlemeye, yatay ve dikeyleri belirtmeye yarıyor. Örnek: A dikeyi, D dikeyi, G dikeyi ya da ikinci yatay, beşinci yatay, yedinci yatay olmak üzere adlandırıyoruz. Satranç oyununda yataylar ve dikeyler gibi aynı zamanda çaprazlar da çok önemlidir. Evet. Beyaz renkli köşe karesinden başladığımızda ve beyaz devam ederek, yolumuzu değiştirmeyerek devam ederek oluşturduğumuz uzun bir çapraz oluşur. Aynı şekilde siyah karelerden başlayarak ve yolumuzu değiştirmeyerek devam ettiğimizde uzun bir siyah çapraz da burada oluştururuz. Buraya geldiğimizde birçok oyunda olduğu gibi satranç oyununda da merkez kareler ya da merkez önemlidir. Merkezi ele geçirmek önemlidir. Satranç oyununda merkez kareleri buralardır. Bunu ilerleyen derslerimizde, bunun önemini ilerleyen derslerimizde öğreneceğiz. Evet, çaprazlarımızı şimdi kaldırıyoruz. Evet. Dedik ya, altta harfler, yanda rakamlar. Bunlar bize karelerin isimlerinin neler olduğunu söylüyor. Şimdi bunun çalışmasını yapalım sizlerle. Evet, bakıyoruz. Renklendirdiğim kare. Önce karenin ismini belirleyebilmemiz için ya da karenin ismini belirtmek için önce harfi söylüyoruz. Yani C, sonra rakamı söylüyoruz. Yani C 5 karesi. Evet, bunu koyduğumuzda önce yine harfi söylüyoruz. E 6 karesi. Evet, bunu da siz söyleyin çocuklar. Koydum. Evet, bildiniz. H 5 karesi. Bunlar bizim her bir karenin ismi olduğunu göstermektedir çocuklar. Evet, şimdi satranç oyununda hangi taşlar bulunuyor? Bunları göreceğiz. Evet, hızlı bir şekilde satranç taşlarımızı yerleştiriyorum. Tabii bu taşları yerleştirirken düzgün bir şekilde yerleştirmek önemli.
Şimdi çocuklar, satranç taşları belli şekillere ve hayvanlara benzetilmiştir. Ve bunu bu şekilde adlandırılmışlardır. Evet. Piyonumuzu da koyduk. Kalemizi koyduk. Bakalım. Evet. Gayet uygun oldu. Evet çocuklar. Şimdi satranç tahtasında taşlarımızı yerleştirdik. Şimdi bu taşlar nelermiş? Şimdi bunları görelim. Şimdi elime bir taş alıyorum. Köşelerdeki taşlar. Evet. Mesela bunu bırakalım. Şunu alalım. Evet. Neye benziyor? Evet. Kaleye benziyor değil mi? Evet çocuklar. Bunların isimleri kale. Satranç tahtasında köşelerde koyduğumuz taşlar kaleler. Şimdi bu kaleler satranç beyazların iki tane, siyahların da yine iki tanedir. Tabii bu taşların buradaki görüntüsüyle beraber sizlere bir de satranç takımlarındaki görüntüsünden bahsedeceğim. Evet, satranç tahtamızda ya da satranç takımlarımızda da taşlarımızın şekilleri bu şekilde. Kalelerimizi koyduk. Evet, şimdi yanlarındaki taşlara geliyoruz. Satranç taşlarının en sevimli taşlarından birisi. Atlar. Evet çocuklar, atlar. Bunlar siyahın atı, beyazın atı. Beyazların iki tane atı, siyahların yine iki tane atı var. Peki takımlarımızdaki görüntüler nasıl? Evet, bu şekilde. Satranç takımlarımızda da taşların görüntüsü bu şekildedir. Atların yanında filler var. Tabii bunların hortumları yok burada. Ama güzel bir taş olarak karşımıza çıkıyor. Filler. Evet. Yine beyazların iki tane fili, siyahların yine iki tane fili var. Takımlarımızda ise, satranç takımlarımızdaki ise görüntüsü şu şekilde. Evet, filler. Yine taşlarımızın önünde duran 8 tane olan piyonlar çocuklar. Bunlar beyazların 8 tane piyonu. Bunlar ise siyahların 8 tane piyonu. Evet, bizim takımlarımızdaki görüntü nasıl? Onu da gösterelim. Evet, takımlarımızdaki görüntüsü de bu şekilde çocuklar. Bunlar bizim piyonlarımız.
Geriye kaldı iki tane taşımız. Şah ve vezir. Genelde birbirine karıştırılır bu taşlar. Ama buradan sonra artık karıştırmayacağınızı biliyorum. Şimdi vezirlerin tacı olduğu gibidir. Yani taç varmış gibidir kafasında. Ancak onlar vezir. Taç olsa da onlar bizim vezirlerimiz. Ve şahın en büyük yardımcılarıdır vezirler. Satrançta büyük güce sahiptirler. Evet. Şimdi burada vezirlerin beyazların bir tane veziri var. Burada ise siyahların bir tane veziri var. Peki neden birer tane bunlardan? Çünkü satrançta vezirler güçlü taşlardır. Satrancın şahın en büyük yardımcılarıdır. O yüzden vezirler bir tanedir. Vezirden bir tane vardır ve bu gücün daha neden bu kadar olduğunu ya da bu gücü nasıl kullanabileceğini ilerleyen derslerimizde göreceğiz. Evet, son taşımız ise şahtır. Şah oyunun lideridir. Beyazların lideri beyaz şah, siyahların lideri siyah şah. Evet, burada taşları dizerken genelde karıştırılan iki taş vardır. Ha, bu arada takımlarımızdaki taşları göstermedim değil mi? Takımlarımızda nasıldır? Evet, bu takımlarımızda ise vezirler, beyaz vezir ve siyah vezir. Bunlar ise şahlarımız. Siyah şah, beyaz şah. Evet. Evet demiştik ya, iki tane taşı yerleştirirken zorlanıyoruz. Bunlar genelde şah ve vezirdir. Şimdi şah ve veziri yerleştirirken dikkat etmemiz gereken şeyler şunlar. Şimdi bakın, beyaz vezir beyaz kareye, siyah vezir siyah kareye. Yani vezirler kendi renklerini severler. Şahlar ise beyaz şah oyunun lideri, güçlü taş. Her şey satranç olmasına rağmen kendi rengini değil farklı rengi, yani beyaz şah siyah kareyi, siyah şah ise beyaz kareyi seçmiştir. Burada şunu diyebiliriz. Şahlar kendi rengini sevmez. Evet çocuklar. Bir başka şu da olabilir. Yani şunu da yapabiliriz. Bakın bu dikeyimizin adı belliydi. Bu dikeyimizin adı E dikeyi. Yani şahları E dikeyine koymamız gerekliliğini de bilmelisiniz. Bunların hepsini yerleştirdikten sonra, düzgün yerleştirdikten sonra işte oluşturduğumuz bu konum bizim başlangıç konumudur. Evet, başlangıç konumunda bir de tahtanın doğru yerleştirilip yerleştirilmediği mevzusu vardır. Bu konuda şunu söyleyebiliriz. Bakın çocuklar, satranç tahtamızın sağ alt köşesindeki karenin rengi beyazdır.
Siyahlar için de ters döndüğümüzde sağ en alt köşe beyazdır. Yani tahtamız, satranç tahtamızda sağ alt köşelerin beyaz olmasına dikkat edeceğiz. Doğru kurulum bu şekilde olur. Bir başka şey de beyaz taşları dizerken satranç tahtamızın 1 ve 2. yataylarına beyaz taşları dizeriz. 7 ve 8. yataylarına ise siyah taşları dizerek başlangıç konumunu oluşturmuş oluruz. Evet, şimdi gelelim satranç tahtamızı kurduk. Bu oyunun alanı içerisinde bölgelere. Şimdi beyazların taşlarını yerleştirdik. Birinci yatay ve ikinci yatay. Çocuklar, üçüncü ve dördüncü yataya geldiğimizde ise yani 1 ve 4. yataylar arası beyazların alanı olarak bilinir. 5 ve 8. yataylar ise siyahların alanı olarak bilinir. Bir de şimdi çocuklar şahlarımızı yerleştirdik değil mi? E dikeyine. E dikeyine yerleştirdik. E dikeyinden sonraki kalan 4 dikey. Bu alan bizim şah kanadımızdır. Vezirin olduğu D dikeyinden itibaren girdiğimizde ise bu 4 dikey ise vezir kanadı olarak bilinir. Evet, satranç oyunu işte böyle heyecan veren bir oyundur. İlk dersimiz bu kadar. İnşallah keyif almışsınızdır. Bir sonraki dersimize kadar sağlıcakla kalın, satrançla kalın. Hoşça kalın.